Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Samsun'dan çıktık Doğu Karadeniz gezisinde Ünye'ye şimdi döneceğiz. Çarşamba'yı geçtik, Tekke'yi Terme'yi geçtik.
Bayağı chicken so funny.
<laughs> Bilge espri yapıyor arkadaşlar. Vay artık çıkın so funny. Onun en sevdiği espridir.
Because
Şimdi Ünye'ye döneceğiz. Ee, Ünye tabii bizim için ayrı bir güzel. Benim annem Ünyeli, eşim Ünyeli, saygıdeğer eşim Ünyeli. <laughs> Ee, şimdi böyle Ünye'den e, devam edeceğiz. Şöyle Ünye'yi bir göstermek istedik size. Burası Ünye'nin girişi arkadaşlar. Belki de il olacak diye bir söylentisi çıktı. İl olacaklar listesine koydular Ünye'yi. Ünye'yi de böyle bir hızlıca geçeceğiz. O konuda da size göstermek istedik. Böyle birer ikişer dakika videolarla tüm güzergahı, Doğu Karadeniz'in gezdiğimiz yerleri, yani gidilecek çok daha yer var ama bizim daha çok gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri sizlere göstereceğiz. Burası Ünye'nin girişi arkadaşlar. Sahil kısmı ama. İçeriden gitmiyoruz, sahilden gidiyoruz. Çünkü bizim felsefemiz varmak güzel değil. Önemli olan güzel olan yolda olmak.
Evet.
Kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla güzel yerlerden, sahilden gitmeyi tercih ediyoruz. Burası Ünye'nin girişi. Birazdan Ünye'nin merkezine doğru da gideceğiz. Oraları da size göstereceğiz arkadaşlar. E, tabii biraz da e, sohbet tarzı da videolar yapacağız ilerleyen günlerde. Ama bu Doğu Karadeniz gezisinde e, böyle spontane çekimler yaparak sizlerle paylaşacağız. Muhakkak yorum yapın, e, abone olun, paylaşın. Hayata dair güzel şeyler paylaşalım, birbirimize moral verelim, değil mi? Hayat çok kısa arkadaşlar. Güzel, keyifli yaşamaya çalışalım hep birlikte. Aslında hayatı güzelleştiren veya zorlaştıran bizleriz. Mümkün olduğunca hep birlikte daha güzel yaşamaya dair çaba göstermemiz lazım. Çünkü çaba çok önemli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, paylaşın, yorum yapın, sorularınız varsa sorun. Doğu Karadeniz'le ilgili merak ettikleriniz varsa, gitmemiz gereken yerler varsa onları da bizlerle paylaşın. Şimdilik Ünye'ye girdik. Sonraki duraklarda da aklımıza geldikçe güzel yerleri sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın, kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.